Binlerce hava durumu istasyonu ve okyanus sondası tarafından toplanan veriler 2020'nin 2016'ya ait en sıcak yıl rekorunu egale ettiğini gösteriyor. 2020'de dünyanın ortalama yüzey sıcaklığı sanayi devrimi öncesindeki dönemin 1,25 santigrat derece üzerine çıktı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içerikteki videoları çekebilmemiz için yorumlara yazmayı unutmayalım. Çağımızın en önemli çevre sorunlarından biri küresel iklim değişikliği. 2015 yılından beri üst üste sıcaklık rekorları kırılıyor. Son olarak 2020'nin 2016'ya ait en sıcak yıl rekorunu egale etmesiyle bugüne kadar kayıtlara geçmiş en sıcak 6 yıl 2015 ile 2020 döneminde yaşanmış oldu. 2020 her ne kadar rekoru kıramamış olsa da sonuçlar hiç de iyi değil. Sıcaklık rekorunun kırıldığı 2016 yılında Pasifik Okyanusu'nda ısıtıcı etkisi olan El Nino yaşanmıştı. Rekor sıcaklıkların en önemli nedenlerinden biri derinlerdeki soğuk okyanus sularının yüzeye çıkmasını engelleyen bu hava olayıydı. 2020'de ise ısıtıcı değil soğutucu etkisi olan bir başka hava olayı La Nina yaşandı. Ayrıca Covid-19 salgını sebebiyle insanların evlerine kapandığı 2020'de atmosfere salınan karbondioksit miktarı da %7 oranında azaldı. Ancak tüm bunlar da 2020'de sıcaklık rekorunun egale edilmesini engelleyemedi. Toplanan veriler hem okyanuslardaki hem de karalardaki ısınmayı açıkça gözler önüne seriyor. Okyanus sularının 2000 metre derinlerine kadar inebilen robotik cihazlarla toplanan veriler, sulardaki ısınmanın giderek derinlere ve kutuplara doğru yayılmakta olduğunu gösteriyor. 2020'de ilk kez sıcak Atlantik sularının Kuzey Kutbu'na sızdığı görüldü. Deniz buzları altlarındaki sıcak sular sebebiyle tarihteki en küçük ikinci seviyeyi gördü. 2020'de karaların ortalama yüzey sıcaklığı sanayi devrimi öncesindeki dönemin 1,96 santigrat derece üzerine çıktı. Asya ve Avrupa tarihinin en sıcak yılını yaşadı. Güney Amerika'da da önceki sıcaklık rekoru egale edildi. Sibirya'daki ortalama sıcaklık sanayi devrimi öncesindeki dönemin 7 santigrat derece üzerine çıktı.
2015 yılında düzenlenen Paris İklim Konferansı'nda küresel ısınmanın 2 santigrat derece ve hatta 1,5 santigrat derece ile sınırlandırılması için çaba gösterilmesi kararı çıkmıştı. Eğer dünya bu hızla ısınmaya devam ederse 1,5 santigrat derece sınırının 2035'te, 2 santigrat derece sınırının da 2065'te aşılacağı tahmin ediliyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.